Tüm çiftçilerimize yeniden bereketli bir sezon, e, bol mahsullü bir yıl olsun diliyoruz. E, Manavgat, özür dilerim, e, Gazipaşa lokasyonu Karalar Mahallesi'nden e, yine bir başka üreticimizden, genç arkadaşımızdan beraberiz. E, iki yaşındaki bitki, hocam bir elinizi kaldırabilir misiniz yukarıya doğru? Bitkideki gelişimi sadece gözlemek amacıyla. İki buçuk yaşındaki bitki, e, sulama sistemi son derece rasyonel, son derece teknik ve doğru. E, toprak yapısı kayrak, e, saha e, güneye bakan bir yamaç, e, kuzeyi kısmen açık. Biz meyve yetiştiriciliğinde, avokado yetiştiriciliğinde e, toprak derinliğini, profil derinliğini önemsiyoruz. Fazla suyun sıkıntılı olacağını önemsiyoruz. O yüzden diyoruz ki fazla su bize e, ciddi manada sıkıntı. Dolayısıyla suyun direni olması lazım. Ve hava akımını önemsiyoruz. Meyvecilik yapılacak yerde, avokado yetiştiriciliği yapılacak yerde hava erozyonu önlenmeli. Özür diliyorum, hava erozyonu olmalı. Şimdi bakıldığı zaman hocam e, yukarıdayız, yaklaşık üç yüz yetmiş üç yüz yetmiş beş metre rakımdayız ve hava akımı var sürekli. Belki e, bitkide su tüketimini hızlandıracak, stomalardan su kaybını arttıracak ama e, biz bunu sulamayla telafi ederiz. Eğer etrafı kapalı olsaydı, don çukuru artı sıcak çukurudur aynı zamanda. Don çukuru e, kış döneminde gelir radyasyonel yolla çöker ama o yazın aynı zamanda sıcak çukurdur. Orada meyvecilik kesinlikle sıkıntılı. Dolayısıyla yükseğe çıkmışsınız. E, bir yamaç açık, güney olduğu gibi açık, e, batı e, düzeltiyorum, kuzeyin bir kısmı açık ama iki buçuk yaşındaki bitkilerdeki gelişim. Ben üreticimize teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yılın e, meyve gözlerinin şimdiden olgunlaşmaya başladığını gözlemleyebiliyoruz. Üreticimiz sulama ve bitki besleme programı ile ilgili gerekli aksiyonları alıyor. iki iki buçuk yaşındaki bitkinin boyu, hocam boyunuz kaç?
seksen altı.
bir seksen altı, bitkideki iki buçuk yaşındaki bitkide iki buçuk metreye yakın e, boy var. Üreticilerimize gayretinden, e, emeklerinden ve e, bilgiye verdikleri değerden e, ötürü çok teşekkür ediyorum. Bereketli bir sezon olsun tekrar.